Aa! Aa! Aa!
Servet Sayar.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ali aşağı gel oğlum.
Kenan abi nerede?
Aşağısı çok serin.
Gel aşçıbaşı.
Herkes abi evrendeki gibi bakın beni bir dinleseniz a**ına koyayım.
F F.
Dinleyin ulan develer.
Benimkisi abi şu.
Lan bu lavuk kim?
Bakın abi. Bakın. Benim abi şu. Şu benim.
Ben böyle domalım.
Tamam.
Aa ben de böyle geliyorum, ben de böyle geliyorum.
<laughs> Oğlum arkadan biri geliyor ona koyayım. Sen kimsin?
Anahtarı buldum.
Sen kimsin a**ına koyayım? Kapat oğlum.
Burada anahtarı buldum.
Kapat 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 a**ına koyayım. Dur kapat. Ananı s**eyim seni. Siktir.
Merhabalar.
Dümdüz bıraktılar ya.
Ha?
Karpuz gibi ben önde kaldım amına koyayım ya.
Anahtar ben. Aa, salak herif.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Geliyor Kenan geliyor geliyor. Lan gir lan içeri.
Oğlum Kenan sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Alo.
Bir dakika. Sen kimsin abi? Kimlik göster.
Beyler kimlikleri alayım.
Kimlik göster ama koyayım. Kimlik göster. Kimlik göster. Sen misin Eymen?
Ya bizden salak.
Oğlum canavar bizden nasıl olsun koyayım ya.
Lan salak bu Kenan mal.
Hayır oğlum direkt canavar dümdüz geziyor düz ya. Koyayım hiçbir şey göremiyorum ya. Fener.
Ananı sikeyim.
Aa! Aa!
<laughs> Altıma sıçtım amına koyayım.
Ne oluyor, ne oluyor?
Fenerini
Sor Leyla beni bana sor Leyla.
Eymen seni sikerim.
Eymen.
Eymen seni çok
Vallahi yapma.
Yanlışlık oldu yanlışlık.
sikerim abi.
Lütfen yapma. Yanlışını
Vallahi vallahi yanlışlık oldu.
Biz bence bugün tekleriz ya Backrooms'u.
çalıştı.
Aslında beyler, aslında Backrooms bizmişiz değil mi lan?
Aslında Backroom yolumuzun üzerinde yaptığımız arkadaşlarmış.
Geri gel, geri gelin, geri gelin.
Oo, felsefeye gel abi ya.
Gelsenize.
Ali felsefe. Hayır! Hayır beni bırakmayın! Beni bırakmayın! Aa! Hayır! Hayır!
Turan öldü.
Hayır! Aa! Hayır!
Aa gel.
Oğlum ben gayet çok korkakmış bir insanmışım. Onu çözdüm şu an. Station Fun. Abi fun'a gitmeyelim.
Fan, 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 fan.
Siktir lan siktir. Hayır oğlum station.
Fan çok iyi. Vallahi fan çok eğlenceli.
Ya ama ya bir yürü git ya.
Ben fan'a gel.
Çek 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 çek.
Hayır!
Ya gir orada.
Hayır! Hayır!
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Aa!